Hira, Hira. Hira biz nereye gidiyoruz?
Aa, burada seksek var bak.
Oyna bakayım. Hadi hepiniz. Olmadı ama olsun. Anneciğim onun adı ne? Hira? Pamuk Prenses mi?
Anneciğim dur.
Evet anneciğim.
Burada
Ne var orada?
Gemi yeri. Aa bakın gemi. Hangi gemiden alayım ben? Aa bakın soba soba. Soba.
Onun içinde ne var?
Ben burada istiyorum. Ne var?
Su varmış o.
Hadi bakalım çevirin. Çevirin dümeni.
Var bir, iki, üç, gemi. Bir, iki, aa. Aa, bu yakalama şeyi.
Olta anneciğim o. Hadi gel. Hira ne kadar güzel değil mi anneciğim?
Evet, çok güzel.
Evet. Hadi gel etrafı da seyredelim biraz. Bakalım kenarlarda ne var?
Oy, yol çalışması var.
Evet.
Buraya oyuncaklar koymuşlar.
Evet. Çünkü biz neredeyiz?
Evet,
Bak yukarıda ağaçlar
Evet, çok güzel oyuncaklar var.
Oy, dağın tepesi. Oha. Hira, Hira bak oraya yol gidiyor.
Aa, burada bir sürü
Evet de sen şuraya bak.
Ben buraya.
Yol var burada.
Kocaman tren.
Evet, bakalım şöyle. Oo.
Ay şu dağlardaki evlere bakın.
Evet, trene bakın hele.
Hadi diğer turumuza geçelim.
Hangi turumuza? Gel.
Hadi şuraya geçelim.
Diğer vallahi.
Ama Hira buraya girmedi. Bak burada ne var? Burası bizim zamanımızın okulu anneciğim, gel.
Allah. Gerçek çocuk sandım ben de.
Ama değil.
Merhaba. Hocam merhaba.
Hocam değil, öğretmenim.
Hocam merhaba. Anne hocam bir kağıt alabilir miyim?
Aa,
Aa, burası değişik. Aa, Lego.
Evet, çok güzel değil mi?
Allah, ben bunları çıkarttım. Çekiyorum.
Anne tren. Aa, burada oyuncaklar var. Lego oyuncağı.
Allah, ben buraya gittiye
Ay gel.
Hira, burada ne var?
Ben buraya
Döndürme dolabı.
Döndürme dolabı. Tamam, o da olur.
Allah. Hem var ya uzun eşekli arkadaş. Anne biz Osmanlı uzun eşekli Osman'ı deviriyor.
Bisiklet ne kadar güzel.
Evet ya.
Benim de
Şöyle bak, uzun eşek adam gibi vur. Adam
Murat Enes, burada ne oynuyorlar?
Aa, burada gerçek oyuncaklar var.
Evet, Beştaş oynuyorlar.
Kafana oturayım çocuk.
Anne sen ne taşıyorsun? Soba mı taşıyorsun? Lan ben
Hayır, oyuncaklara binmiyoruz.
Vallahi bu gerçekmiş. Aa, şu banka oturak.
Otobüs bekliyorum, otobüs, otobüs.
Aa, adamı.
Anne bu oyuncaklar nerede?
Gel bakalım Hira, buraya da bak.
Engelci.
Girişte şey var. Aa, Pepe.
Oğlum gel.
Aa, merhaba Şila. Merhaba Pepe. Merhaba Şila. Merhaba Pepe. Merhaba.
Ben de bebe diyorum. Şila mıymış?
Keloğlan.
Ah. Bebe bak, o emzikli olan.
Pepe merhaba.
Aa, merhaba Keloğlan.
Oğlum
Aa, Pepe. Aa, Pepe.
Bari şunu buraya.
Evet, koç var annem orada, koç.
Koca anne.
Evet de burası çıkış.
Evet arkadaşlar, Maşa'nın evi de burasıymış. Çok güzel.
Hira.